Bizi izleyen herkesle birlikte e, Doktor Bey şiirini isteyen değerli dostlarımız dahil olmak üzere tüm Yemliha, Kayseri halkına, bizim sesimizin ulaştığı herkese, seyreden herkese saygıyla takdim etmek istiyorum. Doktor Bey, verdiğin pehrize budur gayretim. Daha fazla uyamıyorum doktor bey. Üç sepet yumurta sabah kahvaltım, teker teker sayamıyorum doktor bey. İki leğen pilav, bir yayık ayran, İster yağlı olsun, isterse yavan. Yanına kesiyorum beş kilo soğan, yiyorum, yiyorum, doyamıyorum doktor bey. Üç tencere bamya yerim pişince, yirmi tas su içip biraz koşuncu. Her yanım sokulur karnım şişince, sağlam gömlek giyemiyorum doktor bey. Şimdiye acımdan çoktan ölürdüm, sağ olsun komşular getirir dürüm. Bir kuzudan çok yiyemem, var sözüm. Ayıp olur, cayamıyorum doktor bey. Bazı az geliyor beş kilo hurma. Yedi lahanadan yapıyor sarma. Bunu da mı yedin diye hiç sorma. Utanıyorum diyemiyorum doktor bey. Günde iki çuval unum gidiyor. Hanımım her sabah ekmek gidiyor. Bir kazan fasulye, gönül yi diyor. Artırmaya kıyamıyorum doktor bey. Senede kırk dönüm bostan ekerim. Benden başka kimse yemesin derim. Kavunu, karpuzu kabuklu yerim. Aceleden soyamıyorum doktor bey. Bilmem bu işin sonu nereye gider. Buymuş kısmetim, buymuş kader. Bir günde yediğim işte bu kadar. Daha fazla yiyemiyorum doktor bey, kimselere diyemiyorum doktor bey.